Birinci bölümündeyiz ve böyle istek oyunlarınız varsa yoruma yazmayı unutmayın. Evet, bugün yanımda yine Hazal var.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben Hazal tanıyorsunuz.
Evet, ben makas olduğunu düşünüyorum ve makası işaretini kes kes. Evet, kesti, tamam. Birinci bölümü geçtik ama şimdi kapıyı şey yapacağız arkadaşlar. O da var. Evet, 50 TL kazandık bir.
Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Hı.
Evet arkadaşlar, hemen devam <laughs> ediyoruz ve oyun dondu. Evet. Tamam.
Kastı kastı.
Şimdi next. Let me out. Buradan nasıl çıkabilirim? Burayı nasıl açabilirim?
Bence tahtayla.
Bence baltayla.
Ay balta tahta diyorum ben de.
Vur kır. Evet. Doğru. Evet. Sizlerle beraber ilk defa oynuyorum arkadaşlar bunu. Test big lole. Get over.
Bence şu kova.
Bence çimento arkadaşlar.
Aynen çimento.
Çimentoyu oraya döker.
Ben de arkadaşlar ona su diyorum.
O kurur. Bence doğru. Evet. İyi.
Çimento yani şey ya tutar.
Evet. Hediye geliyordu ki. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi hediye geliyor.
Paketimizden ne çıktı?
Paket geliyor. Paket paket. Aa,
Oo.
ama reklam izleyip alıyormuşuz. Reklama gerek yok. Her şey kendi paramızla olacak.
Aynen.
Aa.
Ben biliyorum bunun ne olduğunu.
<clears throat> Çizgi sinek ama.
Kart.
Karton dedim.
Karton.
Evet, hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam ediyoruz. I got out. Evet. Ananı.
Yağmurluk bence.
Bir de.
Arkadaşlar yağmurluk.
Evet arkadaşlar, bence biraz mantıklı düşünmem lazım.
Yağmurluk.
Bence yağmurluk ama fakat yani evet arkadaşlar, dediğim gibi mantıklı düşünüyorum. Bence şemsiyeyi alırsak bakın havada şimşek çakıyor.
Aynen.
Şuralarda gördüğünüz gibi çarpılır. O yüzden ben yağmurluk diyorum. Evet.
Aynen yağmurluk hiçbir şey olmaz insana.
Evet, yağmurluğa hiçbir şey olmadığı için şimdi.
Her yerini korur.
Evet arkadaşlar, unicorn onu yakalıyor. Üzülüyor kız.
Ağlıyor.
Şimdi bence koltuk.
Bence aynen koltuk.
O biraz daha tutar. Sandalye ne tutacak? Evet. It's dark. Burası çok karanlık.
Lamba.
Bence lamba. Oh.
Ben biliyorum şeye atacaksın.
Ah, scary dog.
Yemek.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bence şu an şu değil de ben et veriyorum. İnşallah bırakır peşimizi. Evet bıraktı anladığım kadarıyla.
Ay ödüm patladı.
Ben ne kadar. Bu arada arkadaşlar bunu sadece şimdi kaçıncı levelindeyiz bir onu göremiyoruz mu?
Evet. Birinci story komple diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Burayı sonra değiştirmeyi düşünüyorum. Ve şimdi devam ediyoruz. Evet, gemideyiz. Oo. Evet, yangın mı çıkacak anlamadım. Evet, yangın çıktı, anladım onu. Şimdi dumanlar var burada. Smoke bence bu. Evet, doğru. <clears throat> Evet. Baştan başlıyorum arkadaşlar, oradan yandığım için. Evet. Şimdi yangın çıktı. Evet. Hadi buraya geçelim. Evet, burada kalmıştık. Ben bu diyorum. İnşallah pilimin de bitmez. Evet, gittik güzelce. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika. Hangi tamam. Evet. Bence bu merdiven. Doğru. Evet, hediye geliyor, hediye geliyor, hediye geliyor. Ama hayır. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek